Sevgili geline zerdeçal sürdü mü bakalım?
Evet.
Evet.
<laughs> Eğer evlenmemiş bir kız varsa gelsin ve geline zerdeçal sürsün. Kısmeti hemen açılır.
Kalan zerdeçalı ben alabilir miyim acaba? Evli olarak belki beni de mutlu eder.
Çok garip. Evliyim diyor ama yine de zerdeçal mı sürecek?
Televizyonlardaki gibi hatırlasanıza. Bazen düğünde gelini değiştirirler veya damat kaçar ya. Aynısı bu düğünde Divya'ya da oluyor galiba. Gördün mü bak?
Divya, onu tanıyor musun?
Evet. Onu tanıyorum. O benim çocukluk arkadaşım.
Çocukluk arkadaşım diyorsun ama ben daha önce hiç görmedim.
Yok, sen tanımazsın. O öyledir işte. Yaramazdır. İnsanları hep kışkırtır.
Senin kadar değilimdir. Öyle değil mi?
Yeter. Gel gidelim. Gel. Seninle konuşmam lazım. Hadi. Bu nasıl bir drama? Senin sözlerin ve alayların bana işlemez. Ve burada kendi evindeymiş gibi kaba davranmana asla izin verilmeyecek. Bunu aklına sok. Lütfen git buradan. Seni istemiyorum. Seninle hiçbir işim yok.
Asla gitmeyeceğim. Gitmiyorum. Buradayım artık. Almak için geldiğim şeyi alana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim.
<laughs> Peki ne istiyorsun Sarita? Bana ait olanı uzun zaman önce aldın zaten.
Sadece kalan zerdeçalı istiyorum. O kadar.
Yeter.
Başka bir şey değil.
Saçmalık bu. Sen delirdin mi? Zerdeçalı sadece bekar kızların sürmesi gerekir. Bunu bilmiyor musun sen?
Öyle mi? Ben bekar değil miyim? Doğru ya. Düğün yapıp yüzük taktım diye evliyim zannediyorsun. Ona bakılırsa sen de yüzük takıyorsun Divya. Hem de yedi yıldır. Sen nasıl bekarsın peki?
Benim bir oyuncu olduğumu herkes bilir. Bütün o yüzükler, boyalar, kıyafetler hepsi sahte.
Benim yüzüğümle evliliğim de sahte oldu artık. Evli olmama rağmen bekarım ben. Gözlerime bak. Gözlerime bak dedim. Ne görüyorsun burada? Bu gözlerde kocası olan bir kadın görüyor musun sen? Senin Racı'nın sevgisini. Cevap ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.